LinaveLara.
Kızım evde ne yapacağız o taşla? <laughs> O nasıl bir gülüş, zorla gülmeye çalışıyorsun.
Anne şimdi çamur yapacağım bak.
Bak ya. Ya kafana gelseydi?
Çamur yapayım mı?
Yap bakalım nasıl yapıyorsun. Sopa da getirseydin bari, eline bir sopa alsaydın. Eline değil sopayla karıştırırdık.
Aa, burada sopa var.
Nerede söpe var?
Burada.
Ne yapacaksın Lina o çamurla?
Pasta yapacağım.
Ne pastası kız? Çamurdan pasta mı olur?
Olur.
Ama anneciğim ellerini yanmasaydın öyle ya.
Şimdi biraz şunları katalım.
Bak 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 bak.
Böyle. Yapalım.
Eyvah eyvah.
Biraz su dökeceğiz.
Yandık. Bir sürü iş çıktı bize.
Şimdi dökelim. Biraz daha dökelim. Dökelim, dökelim. Çok dökelim, çok dökelim.
Ne oluyor çok dökünce çok dökünce?
Sen dökme. Şimdi elimizi bir daha koyalım.
Bana bakın. Bana bak. Lara sen de bak.
Ve çamur oldu evde.
Çap çamur.
Çamur oldu bak.
Böyle bir ikilemi ilk defa senden duydum Lina. Hiç çap çamur diyen birini duymamıştım biliyor musun? Çap çamur olmuş arkadaşlar. Ben size sopa bulayım. Şuralarda bulur muyuz acaba? Buldum arkadaşlar, burada bir sürü sopa var. Aa. Tamam anneciğim, ben de buldum, getiriyorum size. Çam ağaçlarının kurumuş dalları. Böyle sopaya benzeyen çekirge de varmış. Yanlışlıkla çekirge almam elime, değil mi? Bunlar baya baya sopa yani. Hadi bunun yapraklarını temizleyeyim, ben size vereyim.
Tamam.
Sopamızı soyduk ama bizim hemen evimize gitmemiz lazım. Lina bir kere karıştır, yoksa evimizde yangın çıkacak anneciğim.
Çünkü
Hemen hızlı.
neden çıkar?
Çünkü annen bir şey yapmış, unutmuş onu da. En iyisi bir an önce gidelim, olur mu?
Ocak.
Evet, evet anneciğim. Anneler bazen böyle şeyleri unutabiliyorlar. Siz annelerinize hatırlatın arada. Hadi annem, hadi. Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Daha sonra yine güzel videolar çekeceğiz. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Anne bir tane daha salıncak.